Yine gece çöktü ay karanlığında. Gecenin bu sessizliğinde aklıma düştün. Kalbime düştüğün saatlerde. Ah be gülüm, ne olurdu sanki beni bir anlasaydın. İnadına sevseydin. İnadına beni sinir etmek yerine beni tanımadın mı? Anlamadın mı hala? Ben sana sadık bir aşık. Ben sana ömrümü adamış bir mecnundum. Etme, etme Leyla. Gitme Leyla. Ne yardan geçerim ne de serden. Yüreğim böyle derken dilim başka söyler. Şahidimdir Allah'ım. Şahidimdir bu hava, bu su, bu ay, bu güneş şahidimdir. Beni anladı herkes. Bir anlamayan sensin. Sevdamı hissedemiyor musun? Dilimde tüy bitti diye gözümde yaş kalmadı. Ağlaya ağlaya sevdamıza asla ihanet etmedim. Ama artık gitmek gerek. Beni anladı herkes. Bir anlamayan sensin. Sevdamı hissedemiyor musun? Dilimde tüy bitti diye gözümde yaş kalmadı. Ağlaya ağlaya sevdamıza asla ihanet etmedim. Ama artık gitmek gerek.